Minişler internet bağımlılığı. İyi seyirler. Ay bu maçlar da bayağı güzel ha. What is mini sporum. Siz onu mu izliyorsunuz? Ben diğerini izliyordum. Ay çocuğum yeter ya, ben televizyondan izleyeceğim. Tamam mı? Ay senin baban hep böyle mi Efe? Aynen. Ay ben de içeride biraz izleyeyim. Ay burada neyse ki akıllı şekilde çalışıyor. Maç ve gol, yaşasın. Biz ikinci kata bakalım. Merdiven gelsin. Burada anne kız ne yapıyorsunuz? Minişler Minişler piknikte izliyor. Minişler piknikte gelsin diye yorumları arıyoruz. Açılsın diye bekliyoruz. Minişler piknikte izlemek istiyoruz ama maalesef gelmemişler. O yüzden başka bir kanaldan izliyoruz. Ay düşüyorum. Ha, odana çıkabilir miyiz? Tabii ki. Tamam ama odayı dağıtmayın. Ee, dağıtmayın. Tamam. Oo, burası Simli'nin odası olmalı. Bayağı güzel bir oda. Şurada kıyafetler. Arkadaşlar burada bunu abimin odasına çekiyorum. Burada ödevler falan filan var. Bakalım yatma yeri. Oo, bayağı güzel. Bakalım. Burada da Simli'nin yüzü olan bir kapı var. Bant yapıştırılmış. <laughs> Neyse. Kızım. Acaba gidip oyun mu oynasak? Aa, anne ben gidip bunu odama bırakayım. Hı? Ay geç olmuş. Artık yatmalıyım. Ay neyse ben de yatayım. Kocam da bugün içeride yatar yani. Ben bugün içeride yatıyorum. İçeride yatıyorum, bana bakmayın. <gasps> Ben üstümü giyinmeyi unuttum. Efe çok geç.
Efe ya şu maç şeyini ne zaman şey yapacağız ya? Ben de bilmiyorum da sonra bana yani. Dur bir izle bakalım ne olacak. Bari klavyemi ver. Aa tamam, bir ara veririm. Al şunu. Al da. Beni bir rahat bırak. Tamam, rahat bırakacağım artık. Gol! Biz ikinci kata geri dönelim. Hoş. Miş. Tamam burası tamam. Aa oradaki şapka nerede? Aa Simli'nin geceliğiymiş. Demek böyle. Simli de uyuyor. Maymun. Ya tamam uyuyacağım. Yerde uyumayayım ben kafa. Ve şuradan sallanarak uyuyacağım. Gece düşmem inşallah. Şşş. Efe bak babam da uyumuş artık ben gidiyorum bay bay. Gidiyorum. Şşt. Atlamak zorunda mıyım? Ebe vardım. Ay ben de. Ay kapı da kapandı. Neyse ben de artık yatayım. Yarın toplarım. Yarın. Ah. Bugün okul var. Ödevimi de yapmadım ben. Neyse hasta gibi davrandım. <coughs> Dün annem geç saatlere kadar yaptı. Ee, iPad'e bakayım biraz. Battaniyem de yere düşmüş. Hmm. Bak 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 bak. Tablete telefona bak. Ay. Hmm, sabah olmuş. Gidip çocukları uyandırayım. Ama şimdi şimdiye kadar uyanmış. Ha ben sana orada durma demedim mi? Efe oğlum neredesin Efe? Tuvalette mi acaba? Ben de buraya giremiyorum.
Aha, planım çok işe yarıyor. Çiu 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 çiu. Ah, küçük bir aksaklık oldu. Arkadaşlar üzgünüz, küçük bir aksaklık oldu da. Hmm. Biz şimdi en iyisi Semih'e bakalım değil mi? Efe'yi rahat bırakalım. Annene söyleyebilirim Efe. Söyleme. Rahat bırak beni. Ay, şapkamı da çıkardım. Birazcık dinlendim. Artık çıkabilirim. Çantamı alayım. Tamamım. Aa, öğretmen iPad'inizi de alın demişti. Hadi bakalım şimdi bunu hazırlamak lazım. iPad'imi koyayım. Arkadaşlar bu arada ben tabletimden çektiğim için durdurma yok yani. Bir, bir aksaklık olacak. Olursa videoların içinde yapmam lazım oluyor. Şöyle takacağım. Oldu. Artık okula gitmeliyim. Gidip babamı uyandırayım. Baba! Baba! Araba hazır, gel gidelim. Abi odasına bak be. Oğlum, aa ben gidip ders şeyimi koymalıyım. Ha? Merdiven nerede? Biz bunu şimdi kamerayı tutmak için kullanıyorduk. Ya zaten bence merdiven olarak onu değil de şunları kullansak daha güzel olur. Hem zaten onu tutmak için lazım sana. Tamam, teşekkür ederim. Rica ederim. Ödevimi alayım. Oğlum, oğlum video oyunu mu oynuyorsun gene? Bana da yer aç açar mısın oğlum? Oğlum dedim bak. Baba ben hazırım, dışarı çıkıyorum. Merdiven şeyini aç. Çık dışarı. Açıldı. Oh oğlum. Ah. Keşke. Hadi kızım gidiyoruz. Tamam baba gidelim.
Efe de burada saatlerce durur. Okul şeyini... Hmm. Yeter artık. Olamaz annem. Neden okula gitmedi? Anne. Sen bir yakalarsın. Aa. Kaç Efe. Kaç. Az önceki sesim pek gelmemiş olabilir. Atmak zorundayım. Evet arkadaşlar. Kısa bir video oldu. Ama kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Ups. Anne, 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 anne. Okula neden gitmedin? Ödevini de tamamlamamışsın. Anne. Sana bir ay ceza. Tablete, telefona bakmak yok. İnternet bağımlısı seni. Görüşürüz.